Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün turunç reçelinin tarifini paylaşacağım sizler için, tam mevsimi. Ee, hemen tarifime geçiyorum sizleri hiç bekletmeden. Ben bu reçeli Osmaniye'de yaptım. Turunçları Hatay'dan getirdik. Ablam e, yaptı annemle birlikte. E, ben de yardım ettim. E, burada otuz tane turunç var. Turunç portakal e, ve limonun ortasında bir meyve. Aslında bunu soyarak yiyemiyorsunuz. Ekşi oluyor. Dış kabuğunu böyle rendeledik. Rendeledikten sonra e, hepsini böyle dış, e, çok fazla derine de inmiyoruz. Sadece o sarı kısmını alıyoruz, acı kısmını. Rendeledikten sonra baş ve e, alt kısmını aldı ablam ve böyle dilimledik. Şimdi dilimledikten sonra bunları ayıracağız. Biraz burası sadece oyalıyor. Ondan sonra kolay bir reçel. İnanın lezzeti de çok güzel. Şimdi böyle dilimledikten sonra bu beyaz kısımlarını da çok ince bir şekilde alacağız. İnce bir tabaka şeklinde. Böyle hazırlıyoruz. Ee, şimdi hemen dediğim gibi ince bir kısmını alıyorum böyle. Böyle hepsini hazırladık ve biz ipe dizdik, e, şeklini vermek için. Ama ben daha sonradan e, hiç ipe dizmeden de böyle portakal kabuklarını doğrayarak da e, yaptım. Onun da tadı aynı oldu, sadece şekli farklıydı. Hemen böyle e, hazırlıyoruz. Annem bir taraftan rendeliyordu. iki üç kişi olursa çok kolay. Hemen bir saatte yapılıyor. Şimdi hazırladık. Ve böyle gördüğünüz gibi kıvırıyoruz. Ve ipe dizdik bunu. Kalın bir ip kullandık. Ee, biraz bu ipin ipte kalacak bu şekli alması için. Böyle kıvırıp kıvırıp dizdik. otuz tane turunçtan da üç litrelik bir tane kavanoz şöyle bir kasede fazladan çıktı. Ben biraz sulu yaptım reçelin. Benim kızlarım böyle suyuna batırarak yemeği sevdiği için daha az kullanırsanız da, hani şerbetini az yaparsanız da çatala batırıp yiyebiliyorsunuz. O şekilde de güzel oluyor. Tatlı niyetine. Böyle gördüğünüz gibi diziyoruz. Hepsini hazırlayacağız. Hepsini hazırladıktan sonra hemen bir küçük bir kaynatma işlemi yapacağız.
Evet, bunlar çıkan turunçlar. Bunu da ekşi olduğu için ekşi şekilde değerlendireceğiz. Yani ekşi yapacağız. İsterseniz salatalara suyunu sıkabilirsiniz. İsterseniz böyle bir suyunu e, süzgeç yardımıyla elde ettik ve bunu da bir taşım kaynatacağım. E, ekşi niyetine kullanacağız. Salatalara, çorbalara kullanabiliyorsunuz. Şimdi su kaynatıyoruz. Su kaynayan suyun içerisine dizdiğim portakal yani turunç kabuklarını atıyorum. İpleriyle birlikte şöyle bir beş dakika kadar kaynattım. Çok uzun durmasın. Ee, yani beş dakikayı geçmesin. Bu sefer çok yumuşar ve erir kabuklar. Hemen şimdi kaynadıktan sonra suyunu dökeceğim. Ekşiyi de şöyle bir on beş yirmi dakika kadar kaynattım. Bakın yeşil bir su çıkıyor, bu acı su. Ee, o çıktıktan sonra hemen üzerine soğuk su koydum. Ee, soğuk suyu koyduktan sonra yaklaşık ben dört gün sabah ve akşam olmak üzere suyunu süzdüm. Bu şekilde bekleteceğiz. Sizin hani tatlılaşma oranına göre yani üç dört gün beş günde sürebilir. Süzmenize de bağlı tabii ki. Ben sabah akşam süzdüm. Şimdi bakın bunu bir defa süzmüştüm. İkinci süzmede bu şekilde sarı acı bir su çıkıyor. Bu su berrak oluncaya kadar bu işlemi yapacağız. Sabah akşam hep böyle gelin gidin suyunu değiştirin. Soğuk su kullandım bundan sonrasında hep çeşmeden yani. Tatlılaşıncaya kadar bu işlemi yapıyoruz. Şimdi süzdüm. Ee, üzerine yine su koyuyorum ve yine bekleteceğim. Artık benim e, turunçlarım tatlılaştı. Şöyle bir ucundan koparıp bakabilirsiniz. Ağzınıza acı bir tat gelmiyorsa tamamdır. Bakın suyu da berraklaştı. Artık reçeli yapacağım. İçerisindeki böyle portakal e, kabuklarını alıyorum. Bu tencerede pişireceğim. O yüzden tencereyi boşaltacağım. Bu suyu dökeceğim e, ve içerisine şeker koyup su koyup şerbet hazırlayacağız.
Bu reçelin şerbetini önceden hazırlıyoruz. Biraz koyulaştıktan sonra e, turunç kabuklarını atacağım. üç litre şeker kullanıyorum, üç kilo. Üzerine üç buçuk litre su kullanacağız. Bunu ekliyorum. Dediğim gibi ben biraz daha böyle şerbetli yaptım. Ee, şimdi hemen suyu da ekledim. üç dört damla limon suyu damlattım. Sonradan birkaç tane de limon tuzu attım. Limon tuzu daha güzel oluyor e, reçellerde. üç dört tane atabilirsiniz. Şerbeti kaynamaya bırakıyorum. E, şöyle bir kaynadıktan sonra bir on on beş dakika kaynattım. Şöyle hafif bir koyu kıvam aldı. Kaynadıktan sonra on beş dakika kaynatmanız yeterli olur. E, kaynadıktan sonra şimdi bu portakal kabuklarını içerisine bırakıyorum. Yine iplerinden asla ayırmayalım. İpleriyle birlikte, yoksa hemen açılırlar. Turunç kabuklarını attıktan sonra şerbet biraz daha böyle akışkan hale geldi. Çünkü suyu çekmişti kabuklar. Ee, birazcık su daha akışkan oldu ve kaynadıkça tabii ki koyulaşacak. Ee, bunu attıktan sonra ben yaklaşık kırk beş dakika bir saat arasında kaynattım. Yine de kontrollü olalım. Bakın olmak üzere reçelim. Ee, üzeri köpük köpük oldu. Suyuna bakın. Suyu koyulaşması gerekiyor. Ee, yani olduğunu düşündüğünüzde bir bardak altına ya da bir tabağa alın. Şerbet soğuduktan sonra biraz daha koyulaşıyor. Tencerede biraz daha akışkan oluyor. Soğuduktan sonra kıvamına bakın. Çok aşırı derecede de koyu olmasın. Bakın rengi de çok güzel olmaya başladı. Altın sarısı renginde inanın inanılmaz lezzetli bir e, reçel oluyor. Biz çok beğendik. E, daha önce de hep ablam yapıp bana veriyordu. Bu sefer e, biz oradaydık. Hem videosunu çekmek istedim hem de yapıp evime getirmek istedim. Reçelim bakın olmak üzere. Şerbet koyulaştı. Renk hafif pembeleşti. Şimdi ben artık tencerenin kapa- e, altını kapatacağım. Bu ipleri de şu anda sıcak olduğu için dokunamayız zaten. Biraz soğuduktan sonra, ılındıktan sonra iplerinden ayırdım ve turunç reçeli hazır. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.